İran'daki olayları biliyorsunuzdur. İran'da şu an büyük bir halk ayaklanması var. Daha önce de zaman zaman halk ayaklanıyordu. Şu anki şimdiye kadar gördüklerimin arasında en hararetli olanlarından. Bayağı sağlam bir şekilde ilerliyorlar. Bazı yerlerde mesela hükümet binaları ateşe veriliyor. Ayetullah Hümeyni'nin fotoğrafları ateşe veriliyor, indiriliyor. Olaylar nasıl çıktı derseniz hiç bilmeyenler için 21 yaşındaki bir kızın ahlak polisleri tarafından saçının bir kısmı açık kaldı diye dövülmesi sonucu hayatını kaybetmesinden kaynaklı insanlar sokağa dökülmeye başlıyor. Bu protestoların devamında da benzer şekilde kadınları yine dövmeye çalışıyorlar. Ama bu sefer farklı. Çünkü ne zaman dövmeye kalksa bir ahlak polisi tepesine 20 kişi binip onu komaya sokuyor. Çok da güzel bir hareket. Şu an bir ihtimal o taraflarda bir devrim oluşabilir. Hükümet düşebilir, rejim değişebilir. Ama bir ihtimal, kesin olacak diye bir olay yok. Çünkü hani iç savaşa tetiklenecek bir olay. Kendi vatandaşına hiçbir konuda acımayan bir rejim. İç savaş durumunda da Suriye'den beter yapar insanlarını. Bol bol videolar izliyorum. Tabii ki şu an oralarda biraz da internet yasağı olduğu için her video gündemimize düşmüyor. Eylem videoları görüyoruz veya küçük küçük anlar görüyoruz. İşte ahlak polislerinin dövülmesi gibi ki çok keyif alıyorum bunlardan. Bir yandan desteklediğim bir olay ama bir yandan da şimdi değil de sanki bir iki sene sonra olsa diyebileceğim bir olay. Çünkü hani bu olaylar hararetlendiğinde bizim ülkemize çok büyük zararları olan bir hareket bu. Bazılarınız şey diyordur şimdi. Ya ne güzel işte oradaki insanlar baskı altında yaşamayacak artık. Oradakilerin baskı altında yaşamamasının sonucunda biz baskı altında yaşayabiliriz. Türkiye'nin en az korunan sınırı neresi? İran sınırı. Dünyada en çok mülteci kabul eden, <laughs> en çok mülteciye vatandaşlık veren ülke hangisi? Türkiye. Oldu da orada bir rejim değişikliği yaşandı. Bazı kitleler milyonlar halinde başka ülkelere göç etmeye başlayacak. O ülkelerden vatandaşlıklar almaya başlayacak. Peki hangi kitleler göç edecek? Ağırlı olarak dinci, baskıcı olan siyasal İslamcı kitleler. Bize geldiğinde malum tayfa bunlara bol bol vatandaşlık verebilecek. Malum tayfa bunları olası olaylar sonrasında yapılabilecek hareketler için destekleyecek bazı konularda. Maalesef Türkiye'nin zaten bozulmuş olan demografik yapısını daha da bozacak. Daha da ülkenin politik görüşünü siyasal İslam'a daha yakın hale getirecek. Bu yönlerden dolayı destekleyemiyorum tam da. Gelen Afganların, Suriyelilerin açtığı tarikatlar gibi düşünebilirsiniz bunu. Cemaatlere destekleri olduğu gibi düşünebilirsiniz. Siyasette kimlere oy verdiğini düşünebilirsiniz. Çok da öyle ılımlı solculuk yapmanıza, hümanistlik yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Böyle bir durumda işte başkası mı yansın ben mi yanayım diye bir olay var. Başkası yansın derim böyle bir durumda. Ama dediğim gibi bu olaylar devam <laughs> etsin ama 2 yıl sonra falan böyle bir devam etsin. Bir yandan oradakiler ya da bizdeki ampul kafalılar işte CIA destekliyor bu eylemleri, İsrail destekliyor demiş. Desteklettirme, sen de bok gibi bir rejim sunma insanlara, desteklemesinler. İnsanlar isyan ediyor. İsyan ettirme ki desteklemesinler. <laughs> Sen desteklemeye müsait, elverişli, çok iyi bir ortam hazırlıyorsun. Sonra da vay efendim niye destekliyorlar? Be dingil, Sırf seninle aynı inanca sahip değil diye, aynı dünya görüşüne sahip değil diye insanları dövüyorsun, hapse atıyorsun, yeri geldiğinde idam ediyorsun, üstüne onun fikirlerini hiç önemsemiyorsun, geriye kalan hayatındaki her şeyini kısıtlıyorsun, sonra diyorsun ki ay bunları CIA destekliyor, CIA seni mundar etsin. Çok zor değil aslında ya özgürce yaşamak. Herkes kendi neye inanıyorsa onu yaşasın. Yok, başkası da öyle yaşayacak. Çünkü yobaz bok olmak bunu gerektiriyor. Ben kapanıyorsam herkes kapansın, ben açılıyorsam herkes açılsın. Sonra da meydanlarda seni bir güzel sevince böyle kitleler halinde diyorsun ki ay niye böyle oldu, CIA böyle yaptı. Baskıcı rejimlerin çağı geçti, geride kaldı. Bunu ekonomik olarak da çok rahat söyleyebilirsiniz zaten. Kadını kısıtlıyorsun en basite. Toplumun yarısının eğitim hakkını zorlaştırıyorsun, yeri geldiğinde elinden alıyorsun. Çalışma hakkını zorlaştırıyorsun, yeri geldiğinde elinden alıyorsun. Bunu yapmayan ülkeler, hatta özgürlükleri için daha da çabalayan ülkeler sana ekonomik alanda farkı atınca beraberinde askeri, beraberinde bilimsel veya birçok konuda sana fark atınca o ülkede batmaya mahkum kalıyor. Arap devletlerinin son zamanlardaki sosyal yaşam rahatlatmalarının sebeplerinden de biri bu. Zeki insan, eğitimli, ülkesinden çıkması ülkesinin bilimine, ekonomisine çok büyük katkılar sunacak. Ama ülkesi gelip diyor ki hayır sen de benim gibi yaşayacaksın. Bak ben Vahabi köpeğim, deve sidiği içiyorum, sen de içeceksin diyor. Sonra da o kişi gidiyor Almanya'ya, Amerika'ya, Japonya'ya, o ülkeleri geliştiriyor. O ülkelere katma değer kazandırıyor. Sonra o ülkeler geliyor gelişmiş teknolojileriyle bu Vahabi köpeklerinin kafasına kafasına <laughs> füzeyi çakıyor. Tarihte her zaman böyle olmuştur. Daha gelişmiş sosyal kültürü olan ülke diğerlerini ezmeye başlar zamanla. Kölelik öyle birden kalkmadı. Birçok noktada köleliği kendileri de kaldırdı yöneticiler. Çünkü fark edebiliyorlar. Bir yerde demokrasi var. Demokrasisi olan askerler, insanlar ülkelerine daha fazla bağlı olduğu için diğer ülkelere karşı daha da hararetli bir şekilde çalışabiliyorlar, savaşabiliyorlar ve zamanla meydanlarda onları yok edebiliyorlar. Yarı demokrasi olan sistemleri tam demokrasi olan sistemler ezdi geçti. Şimdi de yeni dünya düzeninde daha da özgürlük, özgür yaşam destekçisi olan ülkeler diğerlerini ezip geçmeye devam ediyor. Yok İran ambargodan dolayı böyle güçsüz kaldı diyen arkadaşlar, kaldırın ambargoyu. Yine de bir Almanya <laughs> olamayacak, yine de bir İngiltere, Amerika, Japonya olamayacak. O ekonomiye erişemez. Baskıcı toplumdaysan geçmiş olsun. Şimdilerde artık insanlar daha rahat ayaklanabiliyor tabii ki. Çünkü internet çağındayız. Eskileri düşünün. Başka ülkelerde, başka toplumlarda nasıl yaşantıların olduğunu hiç bilmiyor insanlar. Haliyle kendilerinin üzerindeki o baskıcı rejimleri normal olarak karşılayabiliyorlar. Şimdi bir bakıyor, lan benim hayatım kısıtlanıyor. Ama bu ülkelerdeki insanlar bayağı rahat yaşıyor. Ben bu ülkelere kaçmaya <laughs> çalışayım o zaman. Kaçıyor. Kaçmayanlar da isyan ediyor. 1970'leri düşünün, bu ahlak Polislerinin ilk çıktığı olayları. Lan bakıyorsun ilk de sana normal çünkü civarlarda nasıl yaşandığını tam da bilmiyorsun. Sadece söylentiler var. Şimdi bakıyorsun lan dünyada neredeyse sadece bir bizde varmış bu ahlak polisi. Bu ne saçma bir sistemmiş diyor. Daha da isyan etmeye başlıyorlar. Kadınlar bakıyor başka ülkelerde ne güzel giyinebiliyorlar, ne güzel yaşayabiliyorlar. Biz de öyle yaşamak istiyoruz diyorlar. Böyle bir düzende tabii ki isyan eder insanlar. Ama işte dediğim gibi <laughs> keşke şöyle bir iki sene daha geç isyan etseler. Çünkü adım gibi eminim İran'dan da bir 5 milyon mülteciyi alırız. 5 tane AK Parti'ye basabilecek mülteci. Onlar çeşitli alanlarda AK Parti'yi destekleyecek hale getirirler. Seçime 8 ay kaldı ama onda bile bol bol yeni şeyler çıkartabilirler. Sizin bu konular hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.